Karşında ben pervaneyim, sen şem-i tabansın bana. Aşkınla ben divaneyim, sen afeti cansın bana. Cevru cefa, kahrı sitem, mihri vefa, cudu kerem. Ben bende-i fermanınım, sen şahı sultansın bana. Ben bülbülü nalanınım, ta sübhadek giryanınım. Şöyle senin hayranınım, sen dahi hayransın bana. Hecr içre bulmuşken memat, kıldın bana sen iltifat. Buldum lebinden ben hayat, sen ab-ı hayatsın bana. Zülfüne gönlüm bestedir, gamzesine peyvestedir. Cana muhibbi hastadır, sen derde dermansın bana.